Evet arkadaşlar, kanalın YouTube'a özel bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün son videodaki yorumların isteği üzerine West Challenger'da olabildiğince elimden geldiğince öğretici bir şekilde Zed Jungle oynayacağım. Karşısı Zed için çok da zor bir draft değil açıkçası ama çok da kolay da değil. Maçı iyi oynamamız lazım. Özellikle bot lane ve mid lane etrafında. Detayları maç içine geçince konuşuruz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de bir like atarsanız ve kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Üstüne bir eğer istediğiniz şampiyon veya istediğiniz herhangi bir şey varsa videolarda yorumlara yazıp belirtirseniz çok teşekkür ederim. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar Zed'le oyuna girdiğiniz zaman, yani Zed Jungle daha doğrusu, <clears throat> düşünmeniz gereken ilk şey rakip level birde bana invade atabilir mi? Çünkü Zed oynadığınız zaman ilk camp alırken çarpınızı yüzde elli H P'nin altına düşürmek için erken attığınızdan dolayı eğer late invade derseniz adam çarpıyla direkt sizin camp'inizi çalıp sizi kesip oyununuzu falan bitirebiliyor. O yüzden level birde ilk önce bunu düşünüyoruz. Adamların invade atabileceğini zannetmiyorum. O yüzden ward kullanmayacağım. Sadece rakip raptorlara ward atacağım dakika bir civarında. O da rakip jungle pathing'ini görmek için. Bu ward'u tüm jungle char'larıyla yapabilirsiniz bu arada. Blue side'sanız eğer dakika bir civarında rakip raptorları eriyip tam buraya ward atarsanız hem rakip jungle pathing'ini görürsünüz hem de adamın sizi cheese'lemesini engellersiniz burayı gördüğünüz için. Eğer çünkü ward'u biraz daha ileri atarsanız adam arkadan dolanıp böyle gelip sizi cheese'leyebilir. <clears throat> Zed'de yani yüzde doksan blue başlayın arkadaşlar. Nedeni de şu: zaten full clear atıp base attığınız zaman double long sword alıp lane'e gelecek zamanınız oluyor. Ee, pardon, crab'e gelecek zamanınız oluyor. Bizim Xayah oyundan düştüğü için oyuna olan fokusum da aldı bir an. Adam laglanıyorum falan diyor. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Az önce dediğim gibi full clear atacağız. Base atacağız. Top ya da bot crab'e artık lane'lerin durumuna göre istediğimiz yere openlayacağız. iki Q veriyoruz bu arada daha hızlı clear için. İkinci Q'yu red'e atacağız. Red'i çekeceğiz. Bunlar E'ye ölecek. Maximize etmeye çalışıyorum clear'ımı.
Tamam, smite atarsanız çok daha hızlı bitiyor. Ee, Crab'e yüzde yüz yetişiyorsunuz. iki elli üçte base'imizi atalım. Bu arada pot almamam gerekiyor aslında. Zed'e pot almamıza gerek yok. Sadece bir an dalgınlığıma gelmiş. O yüzden pot aldım. Ama pot almanıza gerek yok. Şu anda pink ward bile alabilirsiniz isterseniz. Lane'lerin durumuna bakıyorum. Bot lane'im base atacak. Mid lane'imin durumu okey. O yüzden top crab'e gideceğim. Top crab'e alıp sonra Ambessa'ya gank bakacağım. Eğer botta bir şey olsaydı, botta H P'lerle olsaydı bot crab'e giderdim. Bota gank bakardım. Tamamen lane'lerin durumuna göre karar verebiliyorsunuz. Bu da sadece Zed'e özgü bir şey bu arada. Oyunda başka bir jungle'lı bunu yapamazsınız. Bir de Zyra. Top'a dive atabiliriz aslında. Mid'in dikkatli sana top'a dive bakacağım ama adam killeri var. Aa, bilmiyorum. Dur gireceğim. Olmaz. Çık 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 çık. Okey. Denedik. N T. Q'ları kaçırdım. Q'ları tuttursam belki keserdim. Yine öleceğini zannetmiyorum ama flash'ı vardı. Orada kötü atmışız. Raptor'ları görmüyorum. Önemli değil. Yine full clear atacağız bota. Full clear sonrası yine base atabiliriz ya da bota gank bakabiliriz. Tamamen oyunun durumuna bağlı olarak. Yani solo queue'da özellikle jungle rolü oynarken tamamen oyuna kendinizi adapte etmeye çalışmanız gerekiyor. Ya bu oyun benim amacım nereye gank çıkarabilirsem oraya gank atmak. Çünkü üç lane'in üçü de çok gank yemeye müsait char'ları oynuyor. Ve üç lane'imde de Cho'Gath'de, Zoe E'si, Nautilus Q'su bana gank setuplayabilecek char'lar. O yüzden hangi lane'de kill çıkarabilirsem oraya oynamaya çalışacağım bu maç. Diana mid'e gitmiş. Ölmedi. Ölür ama sanki Cho'Gath yetişecek. Çok güzel. Birebir olmuş oldu. Oo. Oo, Yasuo kim? Yasuo birisi çıktı arkadaşlar. <laughs> Adam bayağı iyi oynadı ama yine bayağı okey. Zaten base atacaktım. Birebir bitmiş oldu ve wave'i kaybedecek. Öylesine flash'ını aldık adamın. Bir sonraki gank'te başarılı olma ihtimalimiz çok daha fazla. O yüzden bayağı okey yani. Adam öldürecek ya onu. Yapacak bir şey yok bence. Camp'lerini alacağım. Evet. Adamın camp'i yok. Goleme gelecek. Flash yokken kesebilirim bence.
Gelmedi. What the fuck? Base atıyor. Okey. Beni gördüğünü zannetmiyorum bu arada. Base attı direkt. Base bastı yani. Hiç gelmedi bile buraya. Camp'te mi alalım? Sıkıntı değil. Kuşlarını da bekleyeceğim. Kuşlarını alacağım. Şu an tüm camp'lerim up ama o yüzden objektif oynamadan önce kendi camp'lerimi secure'lamak istiyorum. Void Grab çıkıyor ama ondan önce kendi camp'lerimi secure'lamak daha önemli. Drake'i de alıyor olabilir. Karan başlayabilir. Şu Pink Ward kötü oldu, yerimizi gösterdi şu an. Lan bot camp'lerime mi giriyor bilmiyorum ki ya. Drake'i de almıyor. Bot camp'lerimde de olabilir. Cho'Gath zaten bir tane grab alacak. O yüzden bot camp'lerimi ko- korumam daha önemli şu an kalan iki tanesini bitirmektense. Ya şu an belki üç grab almamış oldum ama onun yerine jungle'da C S'te çok fazla öne geçtim. Çünkü adamın hem golemini hem raptorunu aldım. Üstüne bir de kendi camplerimin hepsini alıyorum. Level'da çok öne geçeceğim. Bir de adam top crab'e gidecek çıktığı gibi, o sırada Drake'i de alabilirim. Şu an Red'ini alıyor. Red'den top crab'e gidecek. Adam top crab'deyken direkt gidip Drake'e başlayabilirim şu an. Vision'ları da yok. Bilmeyecekler Drake'de olduğumu. Gizli Drake yapabiliriz. Ben Smite'ı erkenden atacağım. Daha hızlı bitireyim. Aynen dediğim gibi adam top'ta. Level'da çok öndeyim adamdan. Bencil oynadığım için. Rakip jungle'da ward atıp base atacağım burada. Item bitiyor. Güzel. Şu an gidip Ambessa'ya bakmak istiyorum diyecektim. Öldü bizimki. Şu an item'ım varken üstüne bir ultim varken çok güçlüyüm. Ambessa'yı çok rahat keserim. Bu next wave'i de almak isteyecek büyük ihtimalle. İstiyorsun biliyorum. Al. Almayacaksın mı? Çok güzel. Flash'ını da atmış oldu. Mid lane'imiz ölmüş. Mid lane'imiz nasıl öldü ya? Midwave'e gidelim mi? Gideceğim midwave'e. Cannon Wave bayağı önemli yani. Camp'ten daha fazla X P verebiliyor. Veriyordur. Bota da yürüyebiliriz. Ultin var kanka. Aha. Çok iyi lan.
Bayağı iyi oldu Xayah. Bayağı güzel oynadı orayı. Eline sağlık. Şu an ultim gelene kadar bir şey yapmayacağım. Genel olarak jungle oynarken arkadaşlar, campleriniz varken ve ultiniz yokken gank atmayın. Çoğu jungle char'ında böyle bu arada. Özellikle Vi e, gibi ultiye bağımlı char'lar oynuyorsanız özellikle dikkat etmeniz lazım. Ama Talon, Zed gibi assassinler, Qiyana gibi char'lar oynuyorsanız da yine bayağı önemli. Ulti almadan gank atmamanız. Top'ta dive atıyor adam. Sanırım base atıyor Ambessa. Belki base atmıyordur diye bir tur duracağım. Belki. Belki base atmıyordur, wave almak istiyordur aynen. Ulti atmam gerekecek sanırım. Buna biraz oyun okuma deniyor arkadaşlar. Genellikle top lane'ler yapıyor böyle şeyler. Rakibinin base atacağını bildiği için kendisi ekstra bir wave almak için tempo cheatlemeye çalışıyor. Bu tamamen yani böyle bir play yapabilmeniz için biraz oyun bilgisinizin, bilginizin olması gerekiyor. Bir anda böyle angle'ları görmek mümkün değil. Ama yavaş yavaş çok oyun oynadıkça bir süre sonra artık rakibinizin de yani top laner'da olsa mid laner'da olsa ne yapacağını biraz ezberliyorsunuz. Şöyle adama gidiyormuş gibi yapacağım ama mid wave alacağım. Yine cannon wave. Şu an tüm camplerim var ve ultim yok. O yüzden sadece farm atacağım. Bot lane'de mid lane'de falan ne olduğu umurumda değil. Şu an takım ölürse hiçbir türlü benim suçum değil yani. Benim camplerim var. Camplerimi almam lazım. Gank atmaktan her türlü daha önemli. yüzde yüz kill olan bir yer yok çünkü şu an. Bot lane'de savaşmamız iyi değil ya. Tek sıkıntı ama top camplerim varken şu an Drake'in çıkmış olması. Ya yürümek iyi mi bilemiyorum. Yani Pyke flash attı. Pyke flash atmasa Pyke'ı kessem direkt oradan tabi triple kill, double kill falan filan belki atardık da. Oo. Flash failledi ya. Ya burası bot lane'imin hatası mesela, savaşmamaları lazım. Benim tüm camplerim varken böyle bir savaşa hiç gerek yok yani. Maç ayakkabıyı geliştirmesi alırsak ve Ninja Tabi'nin geliştirmesini alırsak çok tank oluruz.
Herald'ı kontrol edeceğim. Belki alıyor olabilir. Almıyor, güzel. Herald'ı savaşmamız lazım. Vermek istemiyorum bedavaya. Yasuo'ya play yapabilir miyiz acaba? Zoe de yürürse burayı yeneriz ya.
Fear the shrouded path.
Öldü. Çok iyi. A**yim. S**tim. S**tim, batırdım. Corki nasıl ölmedi ya? Canı çok az değil miydi? Ben mi yanlış hesapladım kafada? Sanırım ben kafada yanlış kurdum. Sadece Herald'ı vermememiz önemli şu an.
Into the shadows.
Direkt Herald'a gideceğim o yüzden. Herald'ı vermek istemiyorum ya. Çok önemli Herald. Ayakkabıyı almamız oyunda çok fazla lead verir bu maç. Yani Xayah inti koydu. Bir dakikaya şey çıkıyor. Atakan çıkıyor. Bot camp'ten alıp base atıp Atakan'a gitmek istiyorum. Cho'Gath'imiz çok güçlü. Şu an Cho'Gath ve Zoe etrafında aldığımız her fight'ı kazanırız. Zoe iyi oynuyor. Cho'Gath de çok güçlü. Çok rahat kazanırız fight'ları. Tek şu Diana Yasuo kombosuna dikkat etmemiz lazım. yirmi gold bekleyeyim mi? Bekleyeceğim ya. Şöyle yapacağım. Şöyle yapsak. Yetişiyor muyuz öyle? Hadi lan. Ananız! <laughs> Yetişemiyormuşuz. Mid'e Herald basalım gidip sonra Atakan'ı oynayalım. Top camp'lerimizden daha önemli. Bu midwave oynamamız lazım. Cannon wave bir de tüm takım mid'de.
The shadows have invited me.
O yani buna yapabileceğim bir şey yok da. Buranın iki iki olmaması lazımdı ama ya adamların her şeyi bana kullanıp Xayah'ı da kesebilmiş olması bir tık garip.
Cho'Gath'i kesemiyorlar ama damage'leri yetmiyor. <laughs> Adam çok güçlü. Herald'ı almamak lazım sanırım. O biraz fazla şeydi. Aç gözlülükte o Herald'ı alıp sürmeye çalışmak. Drake'i verip Atakan'a gitmek daha mantıklı ya. Ama bilmiyorum. Drake'i almak. Drake'i alırsak Atakan'ı verebiliriz. Ben gitmek istemiyorum bot side'a. Belki Xayah'la Cho'Gath bitirir onu. Beni bot side'de görürlerse çok rahat alırlar Atakan'ı.
Fear the shrouded.
Ambessa çarı. elli tane dash'i var yani. Çarı doğru düzgün skill tutturamıyorum. Toptan bir wave daha alalım. Atakan başlayabiliriz ya şu an. Canım çok az Atakan başlamak için. Şu an iyi olmadı bu biraz. Base atmamız lazım. Cho'Gath çok gaza geldi yani. Çok gaza geldi Cho'Gath öyle böyle. Yasuo öyle Diana başlamış olabilir. O yüzden Vision lazım. Okey. Cho'Gath gelecek. Cho'Gath'le beraber biz başlayabiliriz. Ama Vision durumumuz çok kötü. Adamlar tüm Atakan side'ında Vision'ları var. Bizim hiç Vision'ımız yok. Fight'ları oynamamız o yüzden zor. Yani Zoe için daha zor açıkçası. Çünkü fight'ları bize oynatan kişi aslında Zoe, bubble'ları, adamın attığı Q'lar vesaire. Vision olmazsa her an Ambessa ultisi veya Diana engage yiyebilir. O yüzden ilk önce Vision oynamamız lazım. Aa, beni gördüler. Aslında çok kötü değil burası. Ben gideceğim, Ambessa'yı keseceğim önce. W'mu bekliyorum. Ha, kesti adam bile. Çok iyi. Atakan'ı da alırız bu arada. Diana ile Ambessa ölüyken. Ama canlar çok mu az? Atakan çok damage atmıyor düzgün kite'ladığınız zaman. Xayah'la alırız yani en kötü iki kişi. Şu toplara dodge'layıp etrafındaki o çemberi de yemediğiniz zaman zaten damage atmıyor bile.
O. Oo. Oo, bu adam kim kanka? Pyke birisi çıktı arkadaşlar. Helal olsun adama valla. Adam harbi birisi lan galiba. Bizim Zoe birisi asıl. Kesebiliyor mu ki onları? Ultisiz. Şöyle yapacağım. Bir sonraki fight için ayakkabıyı bitirmem önemli. Bak takım da farkında. Herkes bitirmiş direkt. Rakipte dört A D var. Ve üstüne bir de e, Diana da auto atak attığı için Ninja tabi almak çok iyi. Bir de üstüne item'ın geliştirmesi de çok iyi. Umarım rakip mavi hala yerindedir. At, at kanka mideye. Afiyet olsun Mustafa. Öl lan. Çok güzel. Mustafa ne yapıyorsun Mustafa? Mustafa'yı kesemiyorlar ki. Mustafa bir v dokuz atıyor. <laughs> Mustafa'ya helal olsun kardeşim benim. Oyuna pek bir v dokuz atmadık ama makro açısından bence çok güzel bir yüksek elo maçtı. Bu tarz maçların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atıp yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinizi öpüyorum, görüşürüz.